Daenerys. İri, küçük incilerle süslü, ince dokumalı fil dişi ipekten kar tarzında dikilmiş elbiseyi getirdiğinde Dany bir kase soğuk karides ve hurma çorbasından oluşan kahvaltısını yiyordu. Götür dedi. Rıhtımlar şık kıyafetler giyilecek yerler değil. Süt adamlar onun bir vahşi olduğunu düşünüyordu. O da buna uygun giyinecekti. Ahırlara giderken rengi solmuş, kum ipeği bir pantolon ve hasırdan örülmüş sandaletler giydi. Küçük göğüsleri boyalı bir doktrak yeleğinin altında özgürce sallanıyordu. Ve madalyonlu kemerinden hilal, ay şeklinde bir hançer, hançer sarkıyordu. <clears throat> Vay, Daenerys'in hançeri bile var. Jhiqui, Dany'nin saçlarını doktrak tarzında ördü ve örgünün ucuna gümüş bir zil taktı. Zil hafifçe çınladığında ben hiç zafer kazanmadım demeye çalıştı Dany hizmetçisine. Jhiqui aynı fikirde değildi. Meagileri toz sarayının içinde yaktınız Khaleesi dedi ve ruhlarını cehenneme gönderdiniz. Drogon'un zaferiydi, benim demek, benim değil demek istedi. Ama dilini tuttu. Saçlarındaki birkaç çan doktorakların ona daha çok saygı duymasını sağlardı. Dany gümüş kısrağına binerken ve atının alt ve atının sonraki her adımında hı. Dany gümüş kısrağına binerken ve atının sonraki her adımın adımında çınladı. Ama ne Ser Jorah ne de kan süvarileri zil hakkında bir şey söyledi. Yokluğunda insanlarını ve ejderhalarını koruması için Rakaro'yu görevlendirmişti. Jahogo ve Ago onunla birlikte limana gelecekti. Mermer, saray, mermer sarayları ve mis kokulu hançerleri arkalarında bıraktılar ve mütevazi tuğla evlerin penceresiz duvarlarının caddelere dönük olduğu şehrin daha fakir yerlerine gittiler. Ortalıkta çok az at ve deve vardı ve hiç tahterevan görmüyorlardı. Ama sokaklar çocuklarla, dilencilerle ve kum rengi sıska köpeklerle doluydu.
Kim olduğumu bilmiyorlar diye düşündü Dany ve beni sevmiyorlar. Ona bakan gözlerden bunu anlayabiliyordu. Sir Jorah, Dany'yi tahterevanın içine kapatmak ve ipek perdelerin arkasına gizlemek istemişti fakat o bunu reddetmişti. Saten minderlerin üstüne uzanarak öküzlerin onu buraya taşım öküzlerin onu buraya kadar taşımasına izin vererek izin vererek yeterince zaman geçirmişti. Atının sırtındayken bir yere varacakmış gibi hissediyordu en azından. Limanı aramak bir tercih değildi. Yine kaçıyordu. Bütün hayatı uzun bir kaçıştı zaten. Kaçış annesinin rahminde başlamıştı. Ve asla durmamıştı. Gece karanlığında Viserys'le birlikte kaç kez sinsice yollara düşmüşlerdi. İşgalcinin bıçağından sadece bir adım önde. Ama ya kaçacaktı ya ölecekti. Xaro, Pyat Pree'nin sağ kalan büyücüleri Dany'ye zarar vermek için bir araya topladığını öğrenmişti. Hmm. Xaro, Pyat Pree'nin sağ kalan büyücüleri Dany'ye zarar vermek için bir araya topladığını öğrenmişti. Dany bunu duyduğunda gülmüştü. Büyücülerin güçleri ve kabiliyetleri onları terk ettikten sonra bile böbürlenmeye devam eden yaşlı ve çelimsiz askerlere benzediğini söyleyen sen değil miydin? Burayı bir daha okuyayım, en azından düzgün olsun. Dany diyor ki Zarodaxos'a, büyücülerin güçleri ve kabiliyetleri onları terk ettikten sonra bile böbürlenmeye devam eden yaşlı ve çelimsiz askerlere benzediğini söyleyen sen değil miydin? Zaro huzursuz görünüyordu. O zaman öyleydi. Ama şimdi o kadar emin değilim. Gece yürüyen Urato'nun evinde cam mumlar yandığı söyleniyor. Yüzlerce yıldır yanmayan mumlar. Gehane bahçesinde hayalet otları büyüyor. Büyücüler, büyücüler yolundaki penceresiz evlerin arasında mesajlar taşıyan gölge kaplumbağalar görüldü ve ve şehirdeki bütün fareler kendi kuyruklarını yiyor. Matos Malavar, hmm, Matos Mallarava'nın karısı bir büyücünün güve kemi bir büyücünün güve kemeri dolu elbisesiyle alay etmişti bir zamanlar. <clears throat> Hmm.
Zengin bir adamın karısı bir büyücünün güve kemiriği dolu elbisesiyle alay etmişti bir zamanlar. Kadın çıldırdı ve şimdi hiç elbise giymiyor. Yeni yıkanmış ipekler bile teninde binlerce böcek yürüyormuş gibi hissettiriyor. Ve göz yiyenler. Kör Sebastian tekrar görmeye başlamış. Köleleri yemin ediyor. İnsan meraklanıyor. Bunu daha evvelden söyledik. Dany'nin ejderhalarının doğumu büyücülerin güçlerini tavan yaptırdı şu anda. Hem Essos'ta hem Westeros'ta. O yüzden Melisandre bu büyüleri kolaylıkla yapabiliyor yani. O gölge bebeği <clears throat> doğurması yani bir sebebi de bu. İç geçirdi. Qarth'ta tuhaf bir Qarth'ta tuhaf bir zaman yaşanıyor ve tuhaf zamanlar ticaret için iyi değildir. Bunu söylemek beni ölümüne üzüyor ama Qarth'ı bir an önce terk etmeniz galiba en iyisi. Güven vermek istercesine Dany'nin parmaklarını okşadı. Ama tek başınıza gitmek zorunda değilsiniz. Siz Toz Sarayı'nda karanlık imgeler gördünüz ama Xaro daha parlak şeyler düşledi. Bir, ya- bir yatakta yattığımızı gördüm. Mutluydunuz. Göğsünüzde ikimizin bebeği vardı. Benimle birlikte Yeşim Denizi'ne açılan bir rüyayı gerçek yapalım. Çok geç değil. Bana bir erkek evlat verin, benim neşe dolu tatlı şarkım diyor. Bu Zarodaxos tam bir alçak ama <laughs> belli konularda adam haklı yani. Ama Dany içinden şöyle düşünüyor. Bana bir erkek evlat verin diyor ama Dany de diyor ki bana bir ejderha verin demek istiyorsun. Seninle evlenmeyeceğim Xaro dedi. Xaro'nun yüzü soğudu. Gidin o halde dedi. Ama nereye? Buradan uzakta bir yere. Zamanı gelmişti belki de. Kalaslarındaki insanlar kızıl toprakların verdiği hasarı onarma fırsatını memnuniyetle karşılaş- karşılamıştı ama dinlenip tıknazlaştıkça asileşmeye başlamışlardı. Dothraklar aynı yerde uzun süre kalamazdı. Onlar savaşçı insanlardı. Şehirler için yaratılmamışlardı. Belki de şehrin rahatlığı ve güzelliğiyle baştan çıkarak Qarth'ta gereğinden fazla oyalanmıştı Dany.
Vereceğinden fazlasını vaat eden bir şehirdi bu. Ölümsüzler Sarayı dumanlar ve alevler içinde çöktüğünden beri Dany'ye hoş davranmıyorlardı. Kartlar bir gece içinde ejderhaların tehlikeli yaratıklar olduğunu hatırlamıştı. Dany'ye hediyeler vermek için birbiriyle yarışmıyorlardı artık. Tam aksine Turmalin kardeşliği açıkça sınır dışı, sınır dışı edilmesini istemişti. Ve kadim baharatçılar loncası ölümünü istemişti. Zaro'nun bütün yapabildiği on üçlerin onlara katılmasını engellemekti. Ama nereye gideceğim diye düşündü. Sir Jorah, Sir Jorah.